Merhaba arkadaşlar. Bu videoda oyuna yeni başlayan kişilerin yaptığı hatalara değineceğiz. Aslında bu hatalar farkında olmadan uzun süredir oynayan kişilerin bile yaptığı hatalar olabilir. Oyunu bildiğini düşünen kişilerin de bilmediği pek çok şey olabiliyor. Buna da ben de dahilim. Bakalım siz bu yanlışlardan kaç tanesine düştünüz? Yorumlarda yazın lütfen. Ayrıca abone olup beğeni yaparsanız da sevinirim. Öyleyse geçelim hatalara. İlk ve en sık yapılan hata benim de başlarda yaptığım inşaat hızlandırıcısı kitabı yanlış kullanma. Şefin evinde kitaplar var bildiğiniz üzere. Burada çifte mesai kitabı yüzde yirmi inşaat hızlandırması sağlıyor. Ben bunu başlarda kitabı kullanınca mevcut inşaatları hızlandırıyor diye düşünmüştüm. Hatta inşaat başlatıp kitabı kullanıyordum. Ama sonradan fark ettim ki önce kitabı kullanıp sonra inşaat başlatmak gerekiyormuş. Bu hataya pek çok kişi düşüyor. Aman dikkat edin. Önce kitap kullanılacak, sonra inşaat başlatılacak. Bir diğer sık karşılaşılan ama oldukça önemli olan hata kahraman özelli-, özelliklerine dikkat edilmemesi. Maalesef ki çoğunluk okumayı pek sevmiyor. Bu yüzden karakter özelliklerini okumayan bile çok kişi var. Karakter özelliklerine dikkat etmek hangi kahramanın nerede kullanılacağı açısından oldukça önemli. Hangi kahramanla savaşa girilecek, hangisiyle hangi kaynak toplanacak, hangisiyle yabana saldırı yapılacak bilinmesi gerekir. Örneğin Gina harcanan şef enerjisini düşürdüğü için yabana yapılan saldırılarda ve Fener Kulesi'nde onu kullanıyorum. Başlarda yapılan yanlışlar arasında ilk sıralardan birinde de elmasların boşa harcanması yer alıyor. Elmaslarınızı mümkün olduğunca harcamamaya, biriktirmeye çalışın bence. Hızlandırma, kaynak gibi boş şeyler için elmaslarınızı harcamayın. Işınlanma içinse çok zorda kalırsanız harcayabilirsiniz. Ama mümkün olduğunca mağazada satılan ışınlanmalardan almaya çalışın. Peki elmas biriktirip ne yapacağız? Elmasın en doğru harcama yerleri ne derseniz, çarkıfelek ve kahraman parçası almanızı sağlayan kartlar diyebilirim. Çarkıfelek'te elmas ile onar onar çevirmeler yaparsanız hem çarktan hem de sandıklardan pek çok kahraman parçası elde edebilirsiniz. Ayrıca yüz elli elmas karşılığında yüz adet aldığınız kartlar da on, on adet karşılığında kahraman parçası veriyor. Çarka göre daha az karlı olsa da yeterince elmasınız varsa değerlendirebilirsiniz. Bu etkinlikler belirli aralıklarla geliyor. Örneğin bu yeni başladığım eyalette henüz bir kez geldi ve ben o geldiğinde yüz tane kart satın aldım. Bunu Molly ve Zinman parçası almaya kullanmadım. Çünkü kırkıncı günde açılacak olan ikinci nesil kahramanlar arasında Flint'e vermek daha mantıklı geliyor. O zamana kadar bu kartları biriktireceğim. Molly'yi zaten Fener Kulesi'nden toplayarak tamamlayabiliyorsunuz. Zinman'ın ise saldırı yönü pek başarılı değil. Sadece inşaat hızlandırıcı ve maliyet düşürücü özellikleri iyi. Onun için de çarkta bir miktar çevirme yaparak üç yıldıza kadar yükseltebilirsiniz.
Tabii maddi durumunuz çok iyiyse, birçok elmas alma şansınız varsa hepsini de beş yıldız yapmanız mümkün. Ama benim gibi oyuna para yatırmadan gelişenler için bu tavsiyeleri veriyorum. Hazır elmasların boşa harcanmamasına değinmişken bir diğer hataya geçelim. O da elmasların yanlışlıkla ışınlanma, ışınlanmalara kullanılması. Bu daha çok farklı etkinliklerde karşılaştığımız bir durum oluyor. Örneğin maden etkinliği ve dökümhane savaşı gibi belirli süre aralıklarıyla ücretsiz ışınlanma veren etkinliklerde bu durum çok yaşanıyor. Orada sürenin farkına varmadan sanki istediğiniz kadar ücretsiz ışınlanabilirmiş gibi düşünüp elmas harcayabiliyorsunuz. Ve en son elmasınız kalmadığında ışınlanamadığınızı fark ediyorsunuz. Veya ücretsiz ışınlanmanın süreli olduğunu bilseniz de etkinlik heyecanıyla dikkatsizlik yapıp elmas harcayabiliyorsunuz. Yani benim tavsiyem etkinliklerdeki ışınlanmalarınıza dikkat etmeniz. Böylece çantadaki ve elma, çantadaki ışınlanmalarınızı ve elmaslarınızı boşa harcamamış olursunuz. Çünkü bu ışınlanmalar kale savaşı ve tesis savaşı gibi yerlerde ihtiyaç oluyor. Tabi sonrasında karargaha dönmek için de. Şimdi bir de kişisel görüşüme göre bir hataya değinmek istiyorum. Bence başlarda pek saldırı odaklı hareket etmemeniz, daha çok gelişime odaklanmanız önemli. Çünkü pek çok kişi asker kaybettiğini fark etmeden yapıyor saldırılar. Raporları okumuyor çünkü. Okusa da kaybı bir şekilde geri döndüreceğini düşünüyor. Ama durum öyle değil. Saldırıda yaralanan askerleriniz revir kapasitesi varsa iyileştirilebiliyor. Ama yaralılar harici bir de kayıp kısmı oluyor. Orada kaybedilenleri ise geri alamıyorsunuz. Yani saldırı yaparken asker kaybınıza dikkat etmeniz gerekir. Bu yüzden çok saldırmamanızı tavsiye ederim. Bu bir savaş oyunu, ne alaka diyebilirsiniz. Ama bu savaşları etkinlikte yapacaksınız zaten. Başlarda az etkinlik olduğu için bu durum can sıkıcı gelebilir. Ama ileride kale savaşı, dökümhane savaşı, şato savaşı ve eyaletler arası savaş gibi pek çok savaş olacak ve oralarda bu saldırıları yapacaksınız. O yüzden başlarda tavsiyem sakin takılıp iyi bir ittifaka geçerek güçlenmeye odaklanmanız. Geldik bu videodaki son hatamıza. Bu hata biraz genele yayılan bir yanlış diyebilirim. Bu da ittifakı takip etmemek, etkinlikleri takip etmemek. Bu durum bir süre sonra sizi çok geriye düşüren bir olay. Şehir gelişimini, asker eğitmeyi pek çok kişi yapıyor. Ama maalesef etkinliklere herkes özen göstermiyor. Sağ üstte etkinliklerin ve etkinlik takviminin olduğu sekmeler çok önemli. Takvimi takip ederek etkinliklere kendinizi hazırlamanız, bilmediğiniz etkinlikler hakkında bilgi almanız, kazanacağınız ödüller açısından oldukça faydalı olacaktır. Orada sıralanan etkinliklerin hangi aşamalarda olduğunu takip etmek ve ona göre aktif katılım göstermek önemli ödüller kazanıp gücünüzü arttırmayı sağlar.
Son olarak bir hata değil ama bir tavsiyem olacak. O da bir süre sonra her şeyinizi hemen harcamadan biriktirmeniz. Kahraman parçalarınızı, şef donanım ve tılsımlarınızı, hızlandırıcılarınızı biriktirmek ve ileride yapılacak etkinliklerin doğru gününde kullanmak, böylece sıralamaya, sıralamaya girerek ödüller kazanmayı sağlar. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım size bir faydası dokunmuştur. Siz de yorumlarda kendi yaptığınız hataları yazarsanız birilerine yardımı dokunabilir. Gelecek film ve oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.